Merhaba arkadaşlar, 6. sınıf matematik dersi ondalık sayılarda çarpma bölme, zihinden çarpma bölme işlemlerini birlikte yapmaya çalışalım sevgili öğrenciler. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Çocuklar kolay bir konu bu. Herhangi bir işlem yapmıyorsun. Virgül kaydırıyorsun, sıfır ekliyorsun, ya sola kaydırıyorsun ya sağa doğru kaydırıyorsun. Çarpma işlemi yapıyorsun değil mi burada? Nedir? 2,86 ile 10'u çarpacaksın sevgili öğrencim. Burada çarpmada hani çarpma artan bir işlemdir. Sen virgülü, bazıları virgülü sola mı getireyim sağa mı getireyim hesabında. Ya virgülü buraya getirdiğin zaman ne olur o? 28.6 olur. Sayı 2 iken 28 oldu. O zaman buradan bile sayının arttığını azaldığını fark edebilirsin. Şimdi onun burada sıfırı önemli bizim için. Bir tane sıfır var. Yapman gereken bu. Virgülü bir basamak sağ tarafa doğru getirmek. Hepsi bu. Yani virgül burada 8 ile 6'nın arasına gelecek. 2, 8, 6'yı yazdım. Virgülü de 8 ile 6'nın arasına koydum. Bu kadar. 28 tam onda 6. Doğru cevap B seçeneği. Burada da zihinden bölme işlemimiz var. 5 tam onda 3'ü 100'e böleceğim. Bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Virgülü bu sefer sol tarafa doğru götürmen gerekiyor. Bölmede sol tarafa, çarpmada sağ tarafa doğru getireceğim. Tabi bazı kurallarımız yok değil sevgili öğrenciler. Diyor ki virgülden sonra, yani yüzde böldüğü için yüzün içerisinde iki tane sıfır var. Virgülü iki basamak sol tarafa doğru getirmen gerekiyor. Bu diyor ki işte burada bir tane rakam var. Bak sen buraya bir tane sıfır ya da bir tane daha sıfır ekleyebilirsin. İstediğin kadar sıfır ekleyebilirsin sevgili öğrencim. Sorun etmez. Yani oradaki sonucu değiştirmez sana. Virgül iki basamak gelecek. İki basamak gelirse şu çift sıfırın arasına gelmesi gerekmiyor mu? Bu birincisi, bu ikincisi, virgül de buraya geldi. İşlem sonucu 0 tam binde 53 oldu. Doğru cevabım A seçeneği. 0 tam %24 ile bir sayı çarpmışsın, 240 olmuş. Acaba üçgen yerine kaç yazılmalıdır diyor bize burada. Şöyle yapalım sevgili öğrenciler. 0 tam %24'ü yazdım ve çarparak burada 240 sonucuna ulaşacağım. Şimdi çünkü çarparak diyorum, çünkü işlem sonucunun 240 olduğunu unutma. 0,24'ü 240 yapacaksın. Sayı büyütmen gerekiyor. Çarpma işlemi yapacaksın. Bakalım hemen. Şimdi virgül bir basamak buraya geldi mi? Yani 2 ile 4'ün arasına geldi. Bir tane geldi. O zaman 10 ile çarptık. 1 0 elde ettik burada. Sonra virgül sağ tarafa doğru geldi mi? Yani virgül artık sayıdan kurtuldu. Sayı 24 oldu. Bir kez daha 10 ile çarpmış olduk. Ama ben 240'ı bulacağım. O zaman sağ tarafına bir sıfır daha ekliyorsun, değil mi? Yani bir kere daha 10 ile çarpıyorsun. 3 defa 10 ile çarpmak 10 çarpı 10 100, 100 kere 10 1000, 1000 ile çarpmak demektir. Doğru cevabım D seçeneği. Bir diğer sorumuz, bir sayıyı 100'e bölmüşler. 1 tam binde 365 çıkmış. Acaba üçgen yerine hangisi yazılmalıdır? Çocuklar üçgenin burada bölünen sayı olduğunu da unutmayalım, olur mu? Bölünen sayı bulmak için bölenle bölümü çarpman gerekir. Yani 1 tam binde 365 ile 100'ü çarpıyorsun. 100'ün içinde kaç tane sıfır var? 2 tane.
Çarptığın için virgülün sağ tarafa doğru gittiğini lütfen unutma. İki basamak gidecek. Bak bu birincisi, bu ikincisi. Virgül buraya geldi. İşlem sonucu da orada 136 tam 10'da 5 oldu. Doğru cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuz aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. Gördüğünüz üzere herhangi bir işlem yapmıyorum sevgili öğrencim. Virgül kaydırıyorum sadece, bu kadar. Hepsinde de çarpma işlemi var. Çarpma işlemi varsa virgülün sağ tarafa doğru gideceğini unutma. 1000 ile çarpıyorsun. 1000'de kaç tane sıfır var? 3 tane. O zaman 5,7'yi 3 defa 10 ile çarpacaksın. 10 ile çarptım, virgül buraya geldi. 1 0 gitti. Sayı 57 oldu. Şimdi artık sayıda virgül yoksa geri kalan 2 tane sıfırı hani artık 10'la 1000'le değil de 100'le çarpıyorsun. 10'la çarptım çünkü. 2 sıfırı buraya direkt getirebilirsin. 5700 sonucu doğrudur. A seçeneğini eledim. Yanlış istiyor bizden. 6 tam %23 ile 100'ü çarpacaksın. 100'ün içerisinde 2 tane sıfır var. O zaman virgül 2 basamak sağ tarafa doğru gelecek. Bu birincisi, bu ikincisi, virgül burada. Yani şöyle bir şey yok. 623 virgül. Yani sayı virgülden sonra herhangi bir sayı yoksa oradaki virgülü de iptal edebilirsin. 623 cevabı kesinlikle doğrudur. Geldik C'ye. 4 tam binde 625 ile 10'u çarpıyorsun. 10'un içerisinde bir tane sıfır var. Virgülün bir basamak sağ tarafa doğru gelmesi gerekiyor. Yani bir basamak gelirse 6 ile 2'nin arasına gelecek. 46 tam %25 diyeceğine bakar mısın buraya? 462 tam 10'da 5 diyor. Yani bu 10'la değil de 100'le çarpmış. Hata var burada. Doğru cevabım C seçeneğidir. 0 tam %16'yı 1000 ile çarpalım sevgili öğrenciler. Bakın sayının virgülden kurtulması için, yani virgülün buraya gelmesi gerekiyor. İki tane rakam var. Bunun için bana 2 0 lazım. 1 0 1 0. Gitti iki tane 0. Artık şöyle bir şey oldu bak. 0 10 6 virgül 1. Virgülün artık değeri yok. Çünkü sayının sağ tarafına virgülü getirdiğin anda o sayı artık virgülden kurtulmuştur. Baştaki sıfırın da bir değeri yok. Sayımız 16 oldu. Ama geriye kalan bir sıfırı da unutma. O sıfırı da 16'nın virgülden kurtulmuş 16'nın sağ tarafına doğru getirip 160 sonucuna da ulaşabilirsin. Bir diğer sorumuz 100 gram altına 5870 lira ödenen bir günde altının gramı kaç liradır? 1 gramını bulmak istiyorsan o zaman 5870'i senin burada 100'e bölmen gerekiyor. Virgül 2 basamak sol tarafa doğru gelecek. Bak şöyle yapabilirsin. Şimdi 100'e böleceğim. Bir sıfırı gitti. 10'a böldüm. Geri kalanı da bir virgül kaydırabilirsin sevgili öğrencim. 58 tam onda 7 cevabı doğrudur. Ya da bu bu şekilde kalır. 100'e böleceksin. Virgül iki basamak sol tarafa doğru gelecek. Bu birincisi, bu ikincisi. Virgül 8 ile 7'nin arasına geldi. 58 70 virgülün sağındaki, en sağındaki sıfırları istersen silebilirsin. Ha 58.7 yazmışsın, ha 58.70 yazmışsın. İkisi de aynı sonuçtur sevgili öğrencim. Doğru cevabım C seçeneği.
Bir diğer sorumuz bu işlemin sonucu kaçtır diyor bize. 3 tam 10'daki 100'e bölüyor, sonra 1000 ile çarpıyor. Çocuklar önce 100'e bölüyorsan sonra 1000 ile çarpıyorsan aslında sen o sayıyı 10 ile çarpmış olursun. 10 ile çarpmak için virgülü bir basamak sağ tarafa getirirsin, 32'yi bulursun. Anlaşıldı mı acaba? Bilmiyorum. Neyse ben diğer türlüsünü de anlatayım sana. 3 tam 10'daki 100'e böleceğim. Hemen yazalım sevgili öğrenciler. 3 tam 10'daki yazdım. 100'e böleceğim. 2 basamak virgülü sol tarafa doğru kaydırmam gerekiyor. Değil mi? Bu birincisi de ikinci basamak yok. İşte ikinci basamak yoksa sıfır ekleyeceksin. Yokun matematikteki değeri sıfırdır sevgili öğrencim. İki basamak virgül burada ve sıfırı da koydum. Yani şu anda işlem sonucu 0 tam binde 32 oldu. Şimdi bunu 1000 ile çarpacağım. Yani 1000 ile çarpacaksan bu sefer virgülün 3 basamak sağ tarafa doğru gelmesi gerekiyor. Bu birincisi, bu ikincisi, bu üçüncüsü. Virgül sağ tarafa doğru gelirse, virgül burada olursa artık sayı virgülden kurtulmuş olur. Baştaki sıfırları da sayma lütfen. Çift 0 0 32 demezsin değil mi? Direkt 32 cevabını söyleyebilirsin. Cevabım A seçeneği. Bir diğer sorumuz aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. Bu sefer hepsinde de bölme işlemi olduğunu görüyorum. Bölme işleminde virgülün sol tarafa doğru gideceğini lütfen unutma. 2 tam 10'da 6'yı 10'a böleceksin. 10 içerisinde 1 0 var. Virgül bir basamak sola gelecek. Burada. Yani şöyle bir şey oldu. Virgül 26. Bunun hani tam sayısı? Tam sayısı yoksa 0 da ekleyebilirsin. 0 tam %26 diyeceğine bakar mısın buraya? 0 tam binde 26 demiş. Maalesef hata var burada. Cevabım A seçeneğidir. B'yi de yapmak istiyorum ben. Bir tane daha yapalım. Sayıyı 100'e böleceksin. Virgül 2 basamak sol tarafa doğru kaydırman gerekiyor. Bu birincisi, bu ikincisi ve virgül burada. Tabi başına da 0 tam sayısını getirmeyi unutma. 0 tam binde 427 cevabı kesinlikle doğrudur. Bu şekilde olduğuna göre işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Hemen bakalım sevgili öğrenciler. 2 tam %40, 20 tam %43, bu 204 tam 10'da 3 olmuş sevgili öğrenciler. Virgül diğerinde buraya doğru 4 ile 3'ün arasında olduğunu görüyorum. Yani sağ tarafa doğru gelmişse, bir basamak gelmişse o zaman yani burada sayımız 10 ile çarpılmıştır diyebilirim. Çarpı 10 üçgeni buldum. Bölmeye bakalım hemen. Burada virgülün sol tarafa doğru geldiğini, yani 1 ve 8'in arasına geldiğini görüyorum sevgili öğrenciler. Kaç basamak? Bir birinci, ikincisi ve sol tarafa doğru gelmiş. Yani iki basamak sol tarafa doğru gelmişse 100'ün de içerisinde iki tane sıfır var. Zaten sıfırlardan bulacağız bunu. Demek ki o sayı 100'e bölünmüş. Kareyi de burada 100 olarak bulduk. 1 tam binde 453'ü 1453 olarak yapmış. Yani sayıda virgül yok çocuklar. Virgül burada 3 basamak sağ tarafa doğru geliyor. Bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü. Sen orada 1000'le çarparsan ancak 1453 cevabına ulaşabilirsin.
Evet, hepsinin değerini bulduk. Sonra diyor ki parantez içerisinde üçgenle kalbi topla diyor. Çocuklar üçgen 10, kalp 1000. Bu ikisinin toplamı 1010 eder. Daha sonra da bunu 100'e böl diyor. Hemen 100'e bölelim sevgili öğrencilerim. 100'e bölmek için virgülü iki basamak sol tarafa doğru kaydırırsın. 10 tam %10. İstersen buradaki sıfırı da silebilirsin. 10 tam 10'da 1 aynı şey zaten. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz 3 tam binde 508 sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç bir doğal sayı olur. Doğal sayıda virgül falan olmaz sevgili öğrencim. Unutma. Ondalık gösterimlerden bir doğal sayı olmaz. Yani buçuklu ifadelerle ya da virgül onda 8, %35, ne bileyim binde 438 gibi bir doğal sayı olmaz değil mi? Yani virgülden kurtaracağım. Virgülden kurtarmak istiyorsam 10 ile çarptım. Bir daha 10 ile çarptım. Bir daha 10 ile çarptım ve virgül buraya gelecek. 3 defa 10 ile çarpacağım. Yani sen oradaki sayıyı 1000 ile çarparsan ki 1000'in içerisinde 3 tane sıfır var. O sayı artık virgülden kurtulur. 3508 doğal sayısına eşit olur. Doğru cevabım D seçeneği 1000'dir tabii ki. Bir diğer sorumuz aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? Çarpmalar var, bölmeler var. Farklı olanı bizden istiyor. Hemen bulmaya çalışalım sevgili öğrenciler. Şimdi 10 ile çarpıyorsun, virgül bir basamak sağ tarafa doğru gelirse bu işlemin sonucu 4,5 olur. 45'i 10'a bölüyorsun sevgili öğrencim, virgül bir basamak sol tarafa doğru giderse bu işlemin sonucu da yine 4,5 eder. D seçeneğindeyim sevgili öğrencim. 450 100'e böleceğim. 2 basamak virgülü sol tarafa doğru kaydırdım ve virgülün sağındaki sıfırın bir değeri yok. Burada da yine 4,5'u buldum. Geldik C seçeneğine. 0 tam binde 45. 1000 ile çarpıyorsun. 3 tane sıfır var birin, binin, bu birinci, ikinci, üçüncü, virgül 3 basamak sağ tarafa doğru gidince şöyle bir şey ortaya çıkar sevgili öğrenciler. Sayıdaki virgül, virgülden sonra bir sayı var mı? Yok. O zaman virgülü de yok et, baştaki sıfırları da yok edebilirsin. Diğerlerinde 4,5 iken C seçeneğinde 45 sonucuna ulaştım. Farklıyı benden istiyordu sanki. Doğru cevabım C seçeneği. Bir diğer sorumuz yukarıdaki işlemlere göre K ve L yerine sırasıyla hangi ondalık kesirler gelmelidir diyor bize. 2 tam binde 56'yı 1000 ile çarpıyorsun. Virgülün 3 basamak sağ tarafa doğru gitmesi gerekiyor. Yani sayı virgülden kurtulur ve 2056 olur. 2056 olursa A seçeneği gider, C seçeneği gider. Daha sonra 2056 100'e böleceğim. Bu sefer virgülün 2 basamak sol tarafa doğru kaydırmak gerekiyor. Yani 0 ile 5'in arasına gelecek. O da 20 tam %56 olur sevgili öğrencim. 2056 20 tam %56 doğru cevap D seçeneği. Bir diğer sorumuz Meltem K parkurun etrafını 10 tur, Gamze ise L parkurun etrafını 10 tur koşuyor. Buna göre Meltem Gamze'den kaç metre fazla koşmuştur diyor bize.
Tabi oradaki 3 tam onda 8 herhalde kenar gibi geldi bana sevgili öğrencim. 1.4'ten 14 olmuyor zaten. Aynen, evet. Şimdi bakın. K'nin 3.8 metrelik bir kenarı var. Ben öncelikle bu 3 tam onda 8 ile 4'ü çarparak çevresini bulacağım. 4 kere 8 32, elde var 3, 4 kere 3 12, 3 de elde 15, virgülden sonra bir basamak oldu. Gamze'ye bakalım. L parkurunun etrafını. O da 2 tam onda 4 metre ise bir kenarı 4 ile çarparak çevresini bulacağız. 4 kere 4'ten 16, elde var 1. 4 kere 2 8, 1 de elde 9, virgülde koyunca 9 tam onda 6 metre. Şimdi 15 tam onda 2 metre, 9 tam onda 6 metre. 10 ile çarptığın zaman virgül sağ tarafa doğru gider. Yani bunun çevresi 15 tam onda 2 ise 10 turda sen 152 metre koşmuş olursun. Diğeri 9 tam onda 6, 10 ile çarparsan o da 96 metre fazladan koşmuş olur. 152 96'dan ne kadar fazladır diyor bize. 152'den 96'yı hemen çıkartıyorum. 12'den 6 çıkarsa 6 kalır. 14'ten 9 çıkarsa 5 kalır. 56 metre tabii ki doğru cevabım C seçeneği. Çocuklar kolay bir konuydu. Yani zorlanacağınızı çok da düşünmüyorum. Dersimiz sona erdi. Ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı unutmayalım. Ayrıca beni Instagram ibrahimhoca.33 hesabından da takip edebilirsiniz.